Ederim, çok sağ olun.
Oturumun artık son bildirisine geldi sıra. Sayın Kerim Karadal ve Sayın İlhan Alyay birlikte hazırlamışlar. Son yılların önemli bir konusu yetenek yönetimi. Yetenek yönetiminin örgütsel bağlılık ve örgütsel sinizm üzerine etkisini çalışmışlar. Bursa'da bir çalışma ve özellikle otomotiv sektöründe yapılması da ayrı bir önem taşıyor. Bu yönüyle Kerim Karadal, İlhan Akyay zannediyorum birlikte mi sunacaksınız gibi yansıya öyle geldi, değil mi?
Siz
Ben
Evet hocam, siz uygun görürseniz
estağfurullah, çok da güzel olur. Yine tabii şu anda saatimiz 4'e yaklaşıyor ama bütün konuşmacılarımıza tanıdığımız 10 dakikalık süreyi size de aynı şekilde iletiyoruz.
aşmayız hocam.
Buyurunuz.
Hocam öncelikle sizinle benzer alanda çalışmak şansına sahip olmuşuz. Sizin burada moderatörlüğünüzde bu sunumu yapmak, bu çalışmayı sunmak bizim için bir onur olacak.
Teşekkür ediyorum.
Ben İlhan Bey sunumu açarken kendimi tanıtarak başlayayım. Kerim Karadal ben. İzmir Yüksek Teknoloji Makine Mühendisliği'nde diplomamı aldıktan sonra iş hayatına başladım. 13 yıllık çalışma hayatım var. Geçtiğimiz dönem işletme yüksek lisansını bitirdim Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Bu süreç içinde İlhan Bey'le üniversitemiz, yüksek lisans, iş yerimiz hepsi ortak, beraber devam ediyoruz. Burada da beraber bildiri sunacağız. İlhan Bey de kısaca kendini tanıtırsa ben başlayayım.
Yine ben de Kerim'le beraber birlikte çalışıyoruz Kerim Bey'le beraber. Yaklaşık 7 yıldır yönetici olarak çalışıyorum. Beraberinde de Bahçeşehir Üniversitesi'nde MBA ve lisansımızda da beraberdik. Bir çalışma içerisinde bulunduk. Sizlerden sabırla dinlemenizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurunuz.
Konumuz yetenek yönetiminin örgütsel bağlılık ve örgütsel sinizm üzerine etkisi. Sunumumuzda araştırmanın amacı ve önemiyle başlayıp yetenek yönetimi, örgütsel bağlılık ve örgütsel sinizmin literatürdeki, alan yazımdaki araştırmalarını paylaşıp ardından araştırmanın kapsamı, modeli ve hipotezleriyle devam edip araştırmanın bulguları ve değerlendirmesini paylaştıktan sonra sonuç ve önerileriyle bitireceğiz. Araştırmamızın amacı çalışanların yetenek yönetimi ve algılarının örgütsel bağlılıklarını ve örgütsel sinizmi nasıl etkilediğini analiz etmektir.
Araştırmamızın öneminde ise Türkiye İhracatçılar Birliği'nin 2018 ve 2019 yılı verileri incelendiğinde Türkiye'de yapılan ihracatın en büyük oranı otomotiv sanayi tarafından yapılmıştır. Bu çalışmanın araştırma kısmının otomotiv sektöründe sürdürülmüş olması nedeniyle önemlidir. Şöyle bir veriyi de paylaşmak istiyorum. Sunumu hızlı hazırlamak zorunda kaldığımız için onu ekleyemedik. Yine İhracatçılar Birliği'nin verilerine göre geçtiğimiz 6 aylık dönemde, yani yılın ilk 6 aylık döneminde Ocak'tan Haziran'a kadar olan dönemde bir önceki seneye göre %64'lük bir daralma oldu otomotiv sektöründe Türkiye'de. Bu %64'lük daralma Türkiye'de 300 bin kişi direkt olarak otomotiv sektöründe, yan sanayilerde vesaire üretim sektörlerinde çalışmakta. 700 bin kişi de otomotiv sektörünün servis ağları, satış ağları gibi ağlarında çalışmakta. Yani toplam 1 milyon kişiye yakın kişi otomotiv sektöründe çalışmakta Türkiye'de. Türkiye'deki aile, çekirdek aileye baktığımızda yaklaşık 4 kişi ortalaması olduğunu düşünürsek, bu %64'lük Türkiye otomotivindeki daralmanın 4 milyon kişiyi etkilediğini değerlendirirsek çalışmanın önemini biraz daha belirtmiş olurum diye düşünüyorum. Yetenek yönetimini biraz açıklamak gerekirse yetenek iki faktörden oluşmaktadır. Genetik faktörler ve öğrenme. Genetik faktörler kapasite, kişilik, potansiyel eğilim ve yatkınlıklar ve öğrenme ise yetkinlik, bilgi, deneyim ve performanstır. Yetenek yönetimi şirketin karşılaşacağı zorluklarla başa çıkabilmesi ve değerlerini hayata aktararak hedeflerine ulaşabilmesi için ihtiyaç duyduğu yetenekler ile sahip olduğu yetenekler arasındaki boşluğu belli bir sistem içerisinde kapatmaya çalışan temelinde insan kaynağının olduğu yönetim süreci olarak tanımlanmıştır. Örgütsel bağlılık ise çalışanın işletmeye olan yaklaşımını ifade etmektedir. Çalışan ile işletme arasındaki ilişkiyi yansıtan, işletme üyeliğini devam ettirme kararına yol açan psikolojik bir algıdır. Örgütsel bağlılığın üç alt boyutu bulunmaktadır. Uyum bağlılığı, içselleştirme bağlılığı ve özleştirme bağlılığı olarak tanımlanmış Balay tarafından. Biz de zaten çalışmamızda Balay'ın, Profesör Doktor Refik Balay'ın ölçeğini kullanmıştık. Örgütsel sinizm ise bir kişiye, gruba, ideolojiye, sosyal sözleşmeye veya kuruma karşı olumsuz hislerin yanı sıra hayal kırıklığı ile de karakterizedir. Örgütsel sinizm kişinin içinde çalıştığı örgüte karşı olumsuz tutumudur. Örgütsel sinizmin üç alt boyutu bulunmaktadır. Örgütün dürüst olmadığına dair bir inanç, içinde bulunduğu örgüte karşı negatif bir duygu ve bu inançların ve duyguların sonucu olarak örgüte karşı eleştirel ve aşağılayıcı hareketlerle ilişkin eğilimlerdir. Bilişsel, duyusal ve davranışsal olmak üzere üç alt boyutu bulunmaktadır.
Şirket için değerli olan yetenekli çalışanların bağlılıkları sosyal ilişkiler vasıtasıyla artırılabilir. Bu şekilde oluşturulan bağlılık duygusal bağlılık olup uyum ve devam bağlılığına göre çok daha etkilidir. Ekip üyelerine destek ve yardım sağlaması, bireylerin etkinliklerinin koordine edilmesi ve bağlılık duygusunun geliştirilmesi, ait olma ihtiyacının giderilmesi, sosyal ilişkilerin geliştirilmesiyle sağlanabilir. Yetenekli çalışanları elde tutmak için birkaç başka strateji paylaşmak gerekirse, kurum kültürü oluşturulması, işveren markasının oluşturulması, iş yaşam denge programları, ödüllendirme ve takdir programları. Otomotivde çoğu firmada bunlar zaten uygulanmakta ama başarıları tabii ki değerlendirilmesi gerekiyor. Burada ben sözü araştırma arkadaşım İlhan Bey'e devretmek istiyorum. Kendisi araştırmanın uygulama kısmını paylaşacaklar. Çoğu firmada bunlar zaten uygulanmakta ama başarıları tabii ki.
Tekrardan merhaba. Araştırmamızı Bursa'daki tek bir çatı altında bulunan 5 farklı lokasyonda gerçekleştirdik. Verilerimizi anket aracıyla toplamış bulunmaktayız. Geçtiğimiz sene Nisan ve Mayıs aylarında holdingin çatısında bulunan 539 beyaz yakanın 421'ine ulaşıldı ve 395 geri dönüş sağlanabildi. Şimdi ölçeklerimize baktığımız zaman bir tanesi Kerim Bey'in dediği gibi Refik Balay'ın örgütsel bağlılık ölçeğiydi. Diğer yetenek yönetimi algısı ölçeği olarak da Fekney tarafından geliştirilen yetenek yönetimi algı ölçeği ve örgütsel sinizm ölçeği olarak da Dean ve diğerleri tarafından geliştirilen örgütsel sinizm ölçeği kullanıldı. Çalışmamızın modeline baktığımız zaman ortada yetenek yönetimini olarak sağ tarafa sinizm ve sol tarafa bağlılığı koyduğumuz zaman yetenek yönetiminin etkisini araştırdık ve bu sinizm ve bağlılığın demografik değişkenler olan etkisini araştırdık. Hipotezlerimiz bu model çerçevesinde oluşturuldu. Bulgulara ve değerlendirmelere bakmadan önce ne yaptık? Biz yaptığımız testler genel olarak temel çalışmalarda yapılan testler. SPSS 22.0 programında %95 güven düzeyiyle analiz ettik. Demografik özelliklere baktığımız zaman yine erkek çalışanların ağırlığı ve evli çalışanların ağırlığı var ve de orta yaş kesimine hitap etmişiz. Çalışmalar genelde yüksek lisans mezunu, yani yönetici vasfında olan beyaz yaka diye tabir edilen kişilere yöneltildi.
Abubakar Hocam.
Siz moderatörlüğü bir oradan bir götürebilir misiniz?
KMO ve Bartlett testi yaparak Reduction Factors yani faktör analizi testlerimizi gerçekleştirdik. Burada baktığınız gibi testler gayet, yani topladığımız veriler güvenilir olarak gözükmektedir. Ölçeklerde birkaç tane soru eşit dağılım mesela soyut ve somut orta dağılım olduğu için burada 5. soruyu çıkartmak zorunda kaldık. Ve de buradaki de örgütsel bağlılık ölçeğinde de yine her üç dağılımda olan soruları çıkartarak devam etmek zorundaydık. Sinizmde de yine bir sinizm ölçeğimizde de yine 10. soruyu yine alt boyutlarının üçünde de benzerlik ve şiddet, orta şiddetin altında bir faktör olduğu için onu da çıkartmak zorunda kaldık. Verilerimizde genel olarak bir baktığımızda ise tanımlayıcı istatistiklerde örgütsel uyum bağlılığı 4.2 ile çok yüksek gözüküyor. Bu bağlılık tartışılabilir. En düşük değerimiz ise duygusal sinizmin 2.1 yola gerçek söylemek yalan söyleyebiliriz. İstatistiklerden ziyade birbirine olan ilişkilerine baktığımız zaman yetenek yönetimi ve örgütsel bağlılık ve örgütsel sinizm birbirleriyle birçok alt boyutta ve kavramda ilişkisi var demek yalan olmaz, yani yanlış olmaz. Ve hipotezlerimize gelmek gerekirse, vaktimiz kısa, sizi tutmak istemediğim için hipotezlerimizde yetenek yönetimi uygulamalarının uyum bağlılığı üzerine anlamlı bir etkisi var. Yine özdeşleştirme bağlılıkları üzerine etkisi var ve içselleştirme bağlılıkları üzerine etkisi var.
Nazlı Hocam.
Aynı şekilde yetenek yönetimi uygulamaların bilişsel sinizm üzerine anlamlı etkisi var ve de duysal sinizme üzerine anlamlı etkisi var.
Nazlı Hocam. Hocam siz yukarıda tamam. Teşekkür ederim hocam. İyi hocam, dursun hocam.
Fakat yetenek yönetimi uygulamalarının davranışsal sinizme olan bir anlamlı etkisi görülememiştir, tespit edilememiştir çalışmalarımızda.
Tamam. Duyuyoruz hocam. Kerim Hocam kayıt almamızı ister misiniz?
Özet tabloda yine bu şekilde görebilirsiniz. Burada da yüzde oranlarına baktığımız zaman yetenek yönetiminin örgütsel bağlılığın %24.6 oranı yetenek yönetimiyle açıklanabilmekte. Örgütsel sinizmin ise %17'si yetenek yönetimiyle açıklanabilmektedir. T testlerine baktığımızda cinsiyet ve medeni durum farklılık göstermekte. ANOVA testlerimize baktığımız zaman ise şirket içi kıdem ve deneyim farklılık göstermiyor. Fakat kadro, yaş ve öğrenim durum farklılık göstermektedir. Sonuç olarak baktığımızda en majör sonuçlara baktığımızda en düşük olan bağlılık boyutu 3.34 değeriyle özdeşleşme boyutudur. Bu alt boyutun %22'si yetenek yönetiminin soyut ve somut algının her ikisiyle de anlamlıdır.
Örgütsel bağlılığın diğer iki alt boyutu olan uyum bağlılığı ve içselleştirme bağlılığı %20 ve %13 anlamlı olarak sadece somut yönetimi anlamlıdır. Yani burada özdeşleştirme alt boyutun değerinin arttırılması diğer alt boyutlara göre daha etkin bir şekilde geliştirilebilir. Araştırma alanında bu konu diğerlerine göre daha düşük olduğu için önem verilebilir. Yani şirket için nerelerde faaliyet planı gerçekleştireceği, bu sonuç holding için nerelerde faaliyet alınacağı bu sonuçlarla daha doğru tespitlerde bulunulabilir. Diğer bir sonucumuz ise en yüksek alt boyut olan davranışsal sinizm, yetenek yönetimi algısıyla anlamlı olarak açıklanamaktadır. Davranışsal boyut duygu ve düşüncelere uygun olacak hareketleri ortaya koyma eğilimi içerdiği için kuruma zarar verecek hareketleri içerebilir. Bu nedenle davranışsal sinizm boyutunun azaltılması için çalışmaların, yani örgütsel çalışmaların devam edilmesi gerektiğini söylemek yanlış olmaz. Ve son bir tespit olarak da soyut ve son majör tespit olarak da soyut yetenek yönetimi memnuniyet algısı ile somut yetenek yönetimi memnuniyet algısı birbirine farklılık göstermektedir. Somut yetenek yönetimi daha memnun olması çalışanların bireylerin yeteneklerinin somut olarak takdir edilmesinden fakat soyut olarak takdir edilmemesinden kaynaklandığını söylemek yanlış olmaz. Sunumuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Varsa sorularınızı almak isteriz.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımıza herhangi bir soru var mı? Kerim Karadal ve İlhan Alyay'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu oturuma katıldığınız için bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Bu güzel kongreyi organize eden çok değerli hocamız Profesör Doktor Himmet Karadal ve değerli ekibine, emeği geçen herkese oturuma katılanlar adına teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki oturum az sonra başlayacak. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.